Harun isimli arkadaşımız transformatör yeni nesil soru güzel olur demiş. Tabii ki de Haruncum. Sevgili gençler, sizler de istediğiniz soruları yorumlara yazdığınız takdirde size özel soru çözümü yapıyoruz ve bunu yapan tek eğitim kanalıyız. İdeal bir transformatörün giriş uçlarına şekildeki gibi alternatif gerilim uygulanıyor. Transformatörler doğru akımla çalışmaz. Ek bilgi bir. Transformatörlerde ideal diyorsa giriş gücü çıkış gücüne eşittir. iki. İdeal demiyorsa giriş gücü büyüktür. üç. Yani giriş gücü çıkış gücünden asla küçük olamaz. dört tane ek bilgi. X lambasının parlaklığını arttırmak istiyor. Şimdi sevgili gençler, sarım sayılarıyla gerilimler doğru orantılı gözüküyoruz mu? Gözüküyoruz. Akımlar ise ters orantılı. O zaman ben buradaki sarım sayısıyla akımı yan eşitlediğimde şimdi I L'yi yalnız bıraktım. N K çarpı I K bölü N L. Akım artması lazım. Yani K bobininin sarım sayısı artmalı. L bobininin sarım sayısı azalmalı. S anahtarını kapattığımda eşdeğer direnç azalacaktır paralelden ötürü. Akım artacaktır. bir ve üç D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hepinize başarılar dilerim.